Zaten bu bidat şeytanlarının ve vaizimsi timlerin anlattığı şeyler de köpük gibidir. Hani boş bildiğin köpük atar gider, o durmaz. Köpük gibi derken ne gibi düşünün? Hani şey vardır ya, e, şu beyaz eşyaları taşırken böyle e, beyaz köpükler falan olur ya sağa sola vurmasın diye.
Hı hı.
Onlardan kendinize bir zırh yaptığınızı düşünün. Savaşa öyle gidiyorsunuz. Ne olur? Hani kendinize bir zırh yaptınız onlardan.
Kevgire dönersin.
Kevgire dönersiniz değil mi? Aynen öyle yani. Hadi kevgir olursun. Elek niyetine kullanırlar bile belki seni o saatten sonra. Hani o şeye gelirsin, kıvama gelirsin. Bunlar seni korumaz. Bu çocuğa ne lazımdı? Eksik olan neydi bu çocuğun? İlim eksikti değil mi? İlmini oturtsa zaten bunlara girmeyecek. Problem orada zaten. Mevzuları otursa böyle mastürbatif köpüksü cevapların peşinde koşmayacak. Ki Allah Zülcelal kezalike yadriballahu hakka vel batıl. İşte Allah Zülcelal hak ile batılın misalini böyle verir. Femmezlebede o köpeğe gelince fesübü cufan, o patlar gider. Femma ma yenfen nas, insanlara fayda veren o suya gelince feyemküsü fil ard, o yeryüzünde kalır. Sana lazım olan ilimden bir zırhtı. Böyle mastürbatif cevaplar peşinde koşmana gerek yok idi. Bunlar manasız idi. Zaten sıkıntılıydı. Uzun vadede sana sıkıntı çıkaracak işlerdi. Bu kadar teknik anlatınca bazıları anlamıyor. Hani böyle ayetli hadisle anlatınca daha basit daha basite indirgeyim. Hani atalarımızın bir lafı vardır ama çok argodur. Çok argo oldu, olması olduğu gibi bu konuda da çok isabetli bir tespittir aslında. Evladım derler. Bokla yapılan sidikle yıkılır. Tam da bu konunun örneğidir yani. Ne demek istiyorum? Sen yalan yanlış şeyleri kendine siper etmeye çalışırsan onun yıkılması da bir o kadar kolay olacaktır. Sen dinini imanını böyle boş beleş işler peşinde koşarak inşa etmeye gidersen dininin imanının yıkılması da o kadar rezilce olacaktır. Anladınız mı ne demek istedim? Ondan sonra dinden imandan çıkıp gidersiniz.